Evet, şu an Oset Alan Derneği'nde buradayız. Tabii sormadan da geçemiyoruz. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhaba. Ben Mirzaklı'dan Ünal Baran. Milletin Mirzaklı'lardanım. Derneğimizin çok güzel faaliyetleri var. Onun için burayı yalnız bırakmıyoruz. Burada emeğe geçenler hepsine çok çok teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun.
Sizi tanıyalım.
Ben Beklelerden Yahya Koç. Bu etkinliğe emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım.
Ben Bekler'den Burhan Kaplan, bütün gençlere hepsine teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım.
Ben Mehmet Buran. Ben 1966 yılından beri İron Cemiyeti'nin içerisindeyim. Bu cemiyeti çok sevdiğim için ben Kartal'da oturuyorum. Buraya devamlı geliyorum.
Peki İron Cemiyeti'ni biraz anlatır mısınız?
İron olarak ben İron bilmiyorum. Ben Kaşkon, kendi tabiriyle Kaşkon'um. Dilim ayrıdır. Onun için dil bilenlerin İronca konuşmasını tavsiye ederim.
Peki, siz tanıyalım.
Ben de Nizamettin Aslan Yozgatlıyım. Burasını organize edenlerin herkese teşekkür ederim.
Siz tanıyalım.
Kazım Öz Yozgatlıyım. Bunu organize eden bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Adetlerimizi, törelerimizi yaşattıkları için de tekrar hepsine tekrar teşekkür ederim.
Mizıklıları Mehmet Gümüş. Herkese teşekkür ederim.
Bozduk.
Önce Türkiye Cumhuriyeti'ne teşekkür ediyorum. Böyle demokrasi bir memlekette yaşadığımız için ve kültürümüzü rahatlıkla burada icra ettiğimiz için Türkiye Cumhuriyeti'ne teşekkür ediyorum ben. Eğer ki bu imkanlar demokrasimiz olmasaydı bu kültürümüzü, bu örf adetlerimizi yaşatamazdık. Biz de Türkiye'ye yararlı bir vatandaş olmak için burada elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Ve ahlaklı, temiz, örf adetlerine bağlı bir Çerkez millet, Oset milleti olarak, yani İron olarak biz bu kültürümüzü burada rahatlıkla yürüttüğümüz için Türkiye Cumhuriyeti'ne teşekkür ediyorum.
Evet, gezmeye devam ediyoruz burada üyeler arasında. Merhabalar.
Bahattin Arı, Sivas Kahvepınarlıyım. Ballatele'denim. Bize bu imkanı veren tüm yetkililere teşekkür ederim.
Ben Zeki Kuş, Kuşatalardanım. Derneği bu hale getiren, bu pozisyona getiren bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ederim.
Evet, sizi de tanıyalım.
Muammer Tekin, Yozgat Osetlerdenim. Ve bu tip kurumlar aracılığıyla kimliğimizi korumaya çalışıyoruz.
Evet.
Binbaşı Ali Sinan, kızlarımla beraber ekip çalışmalarına katılıyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, burada da geziyoruz. Evet. Burada çok emeği geçen Sayın Ramazan Bey'i görüyoruz. Ramazan Bey merhaba.
Teşekkür ederim. Böyle bir günde bizi yalnız bırakmadınız.
İnşallah akşama kadar sizi yoracağız bu gidişle.
Evet, şöyle gezelim bakalım. Burada gerçekten güzel bir kalabalık var. İşte kahvaltı yapıyorlar şu an.
Evet, biz şu an başlamak üzereyiz.
Bildiğimiz gibi.
Evet.
Evet, siz tanıyalım.
Beyefendi hoş geldiniz. Ben Ramazan Güçdoğan. İşte geldik kahvaltı, davet edildik, icabet ettik. Size göre hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Siz?
Mustafa Kuşku. Kardeşim. Hayırlı olsun inşallah.
Evet, siz?
Hayırlı uğurlu olsun. Her zaman kardeşim.
Evet, buradan geldik. Şöyle rastgele bir bakalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah razı olsun kurucularından.
Siz diyeceğiniz var mı?
Önce bu tür bir organizasyonu yapan, buradaki insanları bir araya getiren dernek yöneticilerine teşekkür ediyoruz. Ben Rusya'dan geliyorum. Bugünkü bu topluluğun bu kadar bir araya gelebileceğini, bu kadar aktif olabileceğini hiç düşünmüyordum. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Peki, afiyet olsun. Evet, şöyle içeri doğru gidiyoruz. Rastgele röportajlarımız devam ediyor. Şurada da görüyoruz. Evet, hanımları görüyoruz. Merhabalar, kolay gelsin. Bunları sizler mi hazırladınız?
Evet, bizler hazırladık. Buradaki arkadaşlarımız hazırladı. Herkes evlerinde hazırlayıp
Peki, kolay gelsin. Evet, gene gezmeye bakıyoruz. Çok zengin ve geniş bir sofra var.